Destur var mıdır beyim?
Gel hele. Bir şeyim var Aliyar. Konuşsana oğlum.
Kayaların kilimlerini taşıyan kervanı basmışlar baba. Alplerini katletmişler.
Hangi adi hırsız bunu yapar ki?
Mesele hırsızlık değil baba. Kilimlerin hepsini yakmışlar.
Madem kilimlerde gözleri yok, o halde kervan basmak da ne ola? Ural,
Doğru dersin baba. Ural abimle Batuhan'ı konuşurlarken duydum.
Ertuğrul Bey bunu öğrenirse.
İki Müslüman oba içinde hiç hayırlı olmaz baba. Dört yanımız kefereyle sarılıyken bedeli çok ağır olur. Çavdar Obası daha büyük. Elbette kazanan kayılar olmaz ama dediğin gibi baba. Lakin Ertuğrul Bey öğrenirse kimsenin kazanamayacağı aşikardır.
Beni iyi dinle Aliyar. Git Ertuğrul Bey'i bul. Ona de ki, Candar Bey seni ve aileni sofrasında görmekten, tanış olmaktan mutlu olacaktır de. Senin gibi bir yiğidi sofrasında ağırlamaktan şeref duyacaktır de. Anladın beni?